Hoş geldiniz. Q iki Tiny House firması olarak bugün sizlere Q iki K iki açılır kapanır konteynerin kurulumunu adım adım göstereceğiz. İlk önce vinç yardımı ile katlanabilir sistem açılır. yedi metrelik yan duvarlar monte edilecek şekilde düz konuma geldiğinde ön ve arka duvarlar kaldırılır ve yerine yerleştirilir. K iki modelimizin yedi metrelik duvarlarını birleştiren menteşe sisteminin arasındaki boşluk fitil kullanılarak yalıtımı sağlanır. Yan duvarlar ile ön duvarların birleştirme ve montaj işlemleri yapılır. Dört köşe direkleri yerlerine monte edilir. Köşe direkleri içerisindeki sistem sayesinde yağmur suyu oluklar vasıtası ile bu direklerin içerisinden tahliye edilir. Kapı kolu ve kilidi takılır. İç mekanın elektrik ve aydınlatma tesisatı döşenir. Aydınlatma anahtarları ve prizler monte edildikten sonra kurulum tamamlanır. Böylece Q iki K iki modeli demonte konteyner kullanıma hazır hale gelmiştir.